Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Online Kur'an kursumuzun değerli talebeleri, değerli takipçileri, 5. sınıfımızın 18. dersine hepiniz hoş geldiniz. Hemen dersimize geçiyorum. Evet, Abese suresinin devamını okuyacağız. 23. ayete kadar gelmiştik. Kella lemma yaqdi ma emerah ayetine kadar. En son bu ayeti ayet ile bitirmiştik değerli kardeşlerim. Abese suresi 80. surenin Kella lemma yaqdi ma emerah 23. ayetiyle bitirmiştik. Evet, bugün fel yanzuril insanu ila ta'amih ayetiyle başlayıp 24 ile 42. ayet, yani son ayetine kadar Abese suresini tahlil edeceğiz. Kıraat okuyuşuyla okuyup sonra mealini vereceğiz. Ezberlenmesine yönelik bir dersimiz olacak bu dersimiz değerli kardeşlerim. Evet, hemen 3 okuyuşumuzla okuyorum. Okumaya başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُسْفِرَةٌ ضَاحِكَةٌ مُسْتَبْشِرَةٌ وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ أُولَئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ. بسم الله الرحمن الرحيم. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَغَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, mealine geçiyoruz. 23. ayet. Geçen okumamızda son ayetti. Şimdi felyanzuril insani ayetiyle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Felyanzur, felyanzur, insan bir baksın, nazar etsin. Felyanzuril insanu, İnsan bir baksın, bir nazar etsin, bir dikkat etsin. İnsan bir baksın neye? İlâ ta'ami. Taamına, yiyeceğine, yediği şeye, insan kendi yiyeceğine, yediği taama bir baksın. Enna sabebnel mâ'e sabba. Şüphesiz ki biz sabebna, indirmişiz, boşaltmışız. Sababna böyle sabba yani boşaltmak, çok çok böyle yağmurun boşalması, gökyüzünden sağanak sağanak indirilmesi, boşaltılması. Enna sababnel mâ'e, suyu sabbe, yağmur olarak patır patır, sağanak sağanak nasıl boşaltmışız? Thümme, sonra şakaknel arda şakka, yeryüzünü bir yarış ile, yarma ile nasıl yarmışız? Thümme şakaknel, şak ayrılmak böyle, şakaknel arda, yeryüzünü ayırmışız. Yeryüzünü böyle şak şak kısım kısım bir ayrışla, bir yarışla nasıl yarmışız? فَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبَّا. Orada fiha habbe, taneler, taneleri olan bitkileri orada nasıl bitirmişiz? Nasıl böyle o nebatı orada çıkarmışız? Habbeleri olan nebatı orada yetiştirmişiz.
Ve ayneben ve gadba, ve orada yine üzümler, ayneben ve gadben ve yeşillikler, yoncalar orada bitirmişiz. Ve zeytunen ve nahla, ve zeytinler ve hurmalar ve hadaika gulba, ağaçları bol olan, gür olan bahçeler, gulben böyle sık sık ormanlar, yani orman manası belki verilmiş. Hadaika bahçeler ve ağaçları bol olan, bol ve sık olan orada bahçeler, yani bir nevi ormanlar orada çıkarmışız. Ve fakiheten, ve meyveler, fakiheler, meyveler ve ebba, ebba yani çimler, çim, meralar orada çıkarmışız. Çayırlıklar, çimler diye bazı tefsirlerde açıklanmış ebba kelimesi değerli kardeşlerim. Ve fakiheten ve ebba meta'an lekum, sizler için, sizlere bir menfaat olsun, sizlere bir meta, bir kaynak olsun diye ve li en'amikum, ve hayvanlarınızın istifadesi için, sizin ve hayvanlarınız için bir menfaat olsun, bir meta olsun diye bu nimetleri vermişiz. İşte insan yedikleri yiyeceğe, insan yediği taama bir baksın diye başlayan ayet özellikle gökyüzünden yağmurun nasıl boşaltıldığını ve yeryüzünün yarılarak nasıl o yerden yarılıp bazı bitkilerin, tanelerin, buğday cinsi olan habbelerin, üzümlerin, yeşilliklerin, yoncaların, zeytinlerin, hurmalıkların, ağaçları bol olan bahçelerin ve meyve bahçelerinin, birçok meyvelerin ve çayırlıkların, çimenliklerin yaratıldığını dikkat çekiyor, insanın bakmasını söylüyor. Bunların hepsi diyor sizin için, sizin menfaatiniz ve hayvanlarınızın istifadesi içindir bunlar. Feiza ca, ama caeti sâhha, meddi lazımla çekiyoruz değerli kardeşlerim. 4 elif. O kıyamet gününün gürültüsü, kulakları sağır eden, sağırlaştıran o geldiği vakit, yani kıyametin gürültüsü geldiği vakit, Yevme yefirrul mer'u min ahih. O gün kişi kardeşinden, ahi, ahisinden, kardeşinden, biraderinden kaçar, firar eder. Onu görünce ondan kaçar. Ve ümmihi ve ebih ve annesinden ve babasından o gün kaçar. Ve sahibetihi ve karısından, yakınından, en yakınından, sahibetihi ve benih ve oğullarından kaçar, çocuklarından. Li kulli imri'in minhum. Onlardan her birisinin, bu sayılanlardan her birisinin, onlardan her birisinin, hepsinin, bu kişilerden her birisinin yevme izin, işte o gün şe'nun yughnih, kendisini doyuracak, kendisini böyle tamamen doyuracak, kendisine yetecek o gün şe'n yughni, yani işleri vardır. O gün bu kişilerin, bu herkesin kendilerini meşgul edecek, doyuracak, tamamen kendisini meşgul edecek işleri vardır o gün. Vucuhun yevme izin musfirah. O gün yüzler vardır ki vucuhun yevme izin müsfirah. Böyle parıl parıldır, parlıyordur. O gün yüzler böyle aydınlıktır. Müsfirah. Yani parıldayan, böyle parlak o gün yüzler vardır. Zahiketün müstebşirah. Gülmektedirler ve müstebşirah ve sevinmek, sevinç içindedirler, gülmektedirler. Böyle mutluluk içerisinde, sevinç içerisinde güleç, parlak o gün yüzler vardır. Ve vucuhun yevme izin ve yüzler vardır yine o gün aleyha gabera. O yüzlerin üzerlerinde bir toz vardır, tozlanmıştır. Sanki böyle üzerleri bir gabera, bir şeyle kaplanmıştır o yüzlerin. Yüzlerin üzeri böyle kaplıdır tozla, bir şeyle. Gabera, o yüzlerin üzerinde bir şey vardır, bir şey kaplamıştır o yüzleri. Terhekuha katara. Katran gibi böyle karanlık bir şey kaplamıştır o yüzleri. Yüzleri böyle karanlıktır. Katran, katara, katran içerisindedir o yüzler. Yüzler karanlık içerisindedir. Ulaike, işte onlar hümül keferatul fecerah. Facir olan, yani günahkar olan, günahlara dalan facirlerin ve kafirlerin yüzleridir. İşte o yüzler, işte bunlar o kafir olan ve facir olan, günahlarla dolup günahlarla facir olan füccarın, fecarahın ve kafirlerin yüzleridir buyuruluyor ayette. 42. ayetle hitam buluyor Abese suresi. Değerli kardeşlerim, Allah bizleri o gün o parlak yüzlü olanlardan eylesin diye niyaz ediyorum ve bu dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde, yani Naziat suresinde görüşmek dileğiyle değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.